Merhaba sevgili dostlar. Merhaba oyun kuşu sevdalıları, güvercin sevdalıları. Bugün de arkadaşlar Bursa'dan gelen kuşlarımızı kutu açılımını yapacağız. Kuşlarımızı yerine koyacağız. Bakın neler aldık sizler için arkadaşlar. Mezatımızda olacak arkadaşlar bu kuşlar. Önce şöyle bir dumanlı arkadaşlar. Şöyle bir dumanlı. Bu dişisi olabilir. İki tane bunlar çünkü arkadaşlar. Bu dişi sanırsam. Kuşlarımız arkadaşlar geldi ve 2 gün karantinada bekledi. Evet, böyle şöyle salalım. Bakın arkadaşlar, kuşun durumunu gördünüz. Evet sevgili dostlar. Bir dumanlımız daha var. Ayaklarında ne var? Ayaklarında bir tane boncuk var arkadaşlar. Bu erkek olan. Şunu bir yoklayalım. Aynen öyle. Şöyle kuşumuza bakalım arkadaşlar. Şöyle bunu da salalım kümesimize. Görüyorsunuz arkadaşlar kuşlarımızı. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir ön perçem sabuni dişi sarı göz arkadaşlar. Kırmızı göz diyeyim, sarı göz diyeyim. Siz de öyle söyleyin. Arkadaşlar kuş oyunlu, kanatları kesilmiştir özellikle. Kuş oyunlu arkadaşlar. Şöyle görün. Ön perçem sabuni dişi. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı göz, kırmızı göz öyle diyeyim. Ön perçem. Şöyle onu da atıyoruz. Kuş oyunludur arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, Sabuni'nin eşi arka tepe, arka tepe bir sabuni erkek arkadaşlar, böyle eski kuşlardan, ballı göğüslerden, sivri tepelerden. Kuşumuz erkek arkadaşlar, onu da böyle sağlam. Kuşlar oyunlu arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Acele etme Kepez. Gördünüz arkadaşlar kuşun durumunu. Şimdi burada arkadaşlar bir şekeri kepez var arkadaşlar burada arka tepe. Bakın. Şöyle görün arkadaşlar. Erkek arkadaşlar bu. Erkek sevgili dostlar. Şimdi gelelim arkadaşlar, bakın. Şimdi burada çok güzel bir sürprizimiz var. Bunu alma sebebimizi söyleyeyim arkadaşlar önce. Sevgili dostlar, bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bu kuşumuzu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ön perçem mavi cicibaş bir ala. Bakın gelin. Bu da ona aldığımız eş. Bu da erkek arkadaşlar. Görün. Bakın arkadaşlar. Görün kuşu. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha, şimdi gelelim yine fasulyenin faydalarına. Bakın sevgili dostlar, böyle takka perçem yine müthiş oyunlu bir dişi Arap. Görün arkadaşlar kuşu. Sevgili dostlar, sevgili Arnavut Taşkın, Beyaz İstanbul güvercin dostları. Bakın burada yine mükemmel, mükemmel ve mükemmel arkadaşlar bir Arap ayna kuyruk takka şey ön perçem var arkadaşlar. Bakın. Beyazlardan gelme. Şöyle şu kuşu şöyle tutayım. Şöyle erkek. O Arap'ın eşi arkadaşlar bu. Şöyle ayaklarındaki beyazlıkları da göstereyim arkadaşlar. Şöyle görün. Beyazlardan gelme. Beyazlardan gelme arkadaşlar.
Onu da salıyoruz arkadaşlar, böyle görün. Bakın arkadaşlar, görün. Kuşlarımızı görün. Arkadaşlar bir de dedik ki yine böyle kesik arkadaşlar. Bu da kesilmiş ama oynuyormuş. İşin şey tarafı da o. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Böyle bir sarı erkek platin. Evet sevgili dostlar, böyle de bir tane platin var arkadaşlar. Erkek. Görüyorsunuz. Erkek platin var. Kanat rengi falan mükemmel arkadaşlar. Görün. Sapsarı bir göğüs. Bakın arkadaşlar, gözlerine falan bakın. Görün. Bunu da arkadaşlar süs kuşu sevenlere aldık. Bu da mezatımızda olacak. Çok güzel arkadaşlar. Rengi falan mükemmel. Yani şöyle yandan da bakın. Mükemmel arkadaşlar. Onu da atalım. Evet sevgili dostlar. 9 kuşumuz geldi. 9'unu da size tanıttık. Beyaz İstanbul Güvercini Arnavut Taşkın kanalı sizlere hep yenilikler sunacak arkadaşlar. Bugün yine arkadaşlar, bugün yine akşam üzeri saat 5.30'da yine bir 8-9 kuşumuz gelecek arkadaşlar. Beyaz ağırlıklı. Sürprizi vereyim arkadaşlar. Erzurum beyazları geliyor. 5-6 tane. Yanında yine eski karalardan var arkadaşlar. Düz karalardan, yani kara kirlilerden, kara çakmaklılardan söyleyeyim. Yanlarında iki tane kara çakmaklı var. Yine bir tane arka tepe arkadaşlar. Bir güzel bir sabunimiz var gene. Çok çok güzel kuşlarımız geliyor. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlarınızı yeni abone eklemeyi unutmayın. Bizler sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Kırklareli'den, güzel, mutlu insanlar kenti Kırklareli'den herkese çok çok selamlar olsun arkadaşlar. Sevgili dostlar, en önemlisini de atlamayalım. Bayramın ikinci günü, yani Perşembe gününün akşamı saat yine 21'de. Yine çok güzel bir mezatımız var arkadaşlar. Çok çeşit kuşla karşınızda olacağız. Bizler sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Geçen hafta mezatımıza çıkardığımız alanımız arkadaşlar kulağa görün kuşlarımızın nasıl olduğunu görün. Hoşça kalın dostlar, dostça kalın.